Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun sevenler. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir video ile karşı karşıya bulunuyoruz. Bugün Poppy Playtime 2 oynayacağız. Yanımda Abdullah var. Merhaba Abdullah.
Merhaba.
Evet, bugün uzun zamandır devam etmediğimiz serimize bugün devam edeceğiz. Bilmeyenler olursa bunun önceden çekmiştik bölümlerini. O videolara da göz atmayı unutmasınlar. Bu bir korku oyunu. Burada da önceki bölümlerden de gördüğünüz gibi hiç korkmadım. Onun için hemen şey yapmaya başlayacağız. Oyuna başlayalım hadi. Checkpoints'ten devam edelim diyor. Yes. Şimdilik sen söyleme. Gerçekten çok zorlanırsam söylersin.
Yok. Ben şimdi söylemeyeceğim. Sen çok zorlanırsan şöyle dediğin zaman söyleyeceğim. Elektriğin gitti bu arada. Olmaz.
Evet, orayı elektrikle almak lazımmış. Şimdi gördüm. Koş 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 koş. Hadi. Hadi. Ne olduğunu anlayamadım. Dur, ona bastıktan sonra galiba bir şey yapacağız.
Galiba.
Dur, Poppy mi o? Ha yok, resim miymiş? Ona bastıktan sonra burada ne yapabiliriz? Burada kasetimiz de yok. Aradan bir yerden bulabiliriz ama kaset arayacak. Galiba yanlışım yoksa hareket ettirebiliyoruz o şeyi. Bir kez daha deneyeceğiz. Koş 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 koş.
Çok zorlandığın zaman bana söyle ama, tamam mı?
Tamam, bu son denemem olsun çünkü.
2,000 years later.
Söyle bakalım.
Söyleyeyim mi?
Jokerimizi kullanalım.
<laughs> Şimdi o düğmeye bastığımız yerde
Tamam.
onun bir üstünde bir şey var.
Bu mu?
Ona yok lan.
Ha.
O makinenin şeyinde. O makineye git bir.
Şimdi almayacaksın onu. Makineyi ilk önce buraya getireceksin.
Ha. Tamam, söyle.
Bak şu 2 saattir bastığın yerin üstünde şey var ya. Ona bas. Şuna.
Ha.
Evet. Sonra da onunla şey yapabiliyorsun. Gerisini söyleyeyim mi?
Onu nereye? Tamam dur. <clears throat> Bakayım nereye götürebiliriz. Şuraya geliyor. Oho, ta buraya mı getireceğiz?
Ha? Orada ne yapacağını biliyor musun?
Tamam. Yok, yeterli. Tamam.
Tamam.
Yine ihtiyaç olursa bir kez daha yardımını alırız. Aslında biliyor, anlamıştım böyle olacağını da nereden tuttuğunu tutabileceğimizi anlamamıştım.
Oradan da getiririz.
Tamam.
Evet, öyle yapılması gerek.
Tamam. Ne oldu şimdi? Ha, şuna mı basacağız? Anlamadım. Dur dur söyleme. Şimdi tekrardan basalım. Allah Allah. Buradan yok, kapı da açık değil. Sesli düşünmeye çalışıyorum da gerçekten burada ne yapabileceğimizi hiçbir şekilde anlamadım. Söyle.
Söyleyeyim mi? Şimdi bak, o elektriği alacaksın. Sonra oraya basacaksın. Sonra orada deminki yaptığın gibi onu sürükleyeceksin. Ama dur, o aldıktan sonra.
Nereye?
Şimdi oraya sonra o orada şey olacak da yok, şimdi yeter yeter. Hı. Şimdi sen oraya git. Şimdi düğmeye basınca şey olacak.
Ha doğru.
Hı.
Ya bildiydim ya zaten.
Akılsız. <laughs> Yalan söyleme.
Yok. Şimdi arkadaşlar Abdullah videoya baktı. Yani oyunu biliyor. Fakat ben gerçekten Allah Allah hiçbir fikrim yok. O ses ne ya?
Ha, bu arada burayı bana soramazsın.
Gerçekten sesler geliyor. Niye?
Ben burayı nasıl yapılacağını bilmiyorum. Azıcık bir şey.
Eyvah bittik o zaman biz. Dur. Şuradan geçeceğiz. Ha tamam.
Sonra oradan.
Tamam mı? Dur dur.
Ha, oradan hızlı bir şekilde geçmen lazım galiba. Hemen.
Tamam bırak. Ha o yükseldikten sonra hemen atlayacağım öyle mi? Ondan sonra şu butona basacağım.
Ha ne?
Mı?
Yok.
Ha şu butona. Ha 2 yazıyor zaten. Tamam o zaman dur. O zaman buradayken basalım. Şu... Üf, Allah ters giremedim. Şurada niye zıpla? Ha duvar varmış. Tamam şu... Ay dur. Şöyle yapmak zorundayız. Ay ya da dur. İlk şunu yapayım. Olmaz. İlla bunu yap diyor.
Öyle değil galiba ya.
Oğlum. Allah Allah. Atla sen de bakılmayacak yere şey yapmışsın ha.
Ben baktıydım da nasıl da unuttum şimdi.
Şu düğmeli yerlerden nefret ediyorum. Yapamıyorum ya. Düğmeli bir yer. Şimdi ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Yukarıdayken bassak ondan sonra... Aa, dur bir şey aklıma geldi, onu yapmaya çalışacağım. Tamam. Bırak. Aman şuradan bas. Abdullah.
Ha, tamam. Sonra böyle ikinci butona da bas.
Oy oy oy. Akıllı gördün mü akıllı?
Ha, gördüm.
Tamam.
Bir de yapamasaydın.
Bildim. Buradan bir şey olabileceğini bildim. Tamam.
Orayı çek.
Ay. Ay. Tamam.
<gasps> Benim en sevdiğim tur. Tamam, burası benim en sevdiğim tur. Şuna bineceksin galiba. O köpeği ben çok seviyorum. Bakalım ne yapabileceksin, ne anlayabileceksin oradan. Kesin öleceksin, %100 eminim.
Bura mı? Köpek dedin.
Galiba. Evet burası. Galiba. Evet.
Dur lan bir dur, söyleyip durma her şeyi. Hadi bakalım. Açıldı mı lan? Hani köpekti?
Ha, vaka vakiymiş.
Kötü mü bura?
Köpekten de zor bura. Işık olmazsa gerçekten çok zor burası. Ben buranın videosuna 1000 kere baktım. Şimdi iyi anlamazsın. Videonun yerine ben anlatayım mı şeyin?
Tamam anlarız. Hayır anlarız şurada.
Şimdi.
Delikten oyuncaklar çıkacak, onlara vuracağız işte, Allah Allah. Nasıl anlamayız?
<laughs> Şimdi yandın sen. Ha.
Good luck diyor. Bizim şansa ihtiyacımız yok.
Şimdi değil galiba. Her turdaki gibi şey Mommy geldi.
Kim konuşuyor?
Evet.
O ne lan? O ne?
Ne yaptı örümcek?
Bir şey attı.
Aa, attı galiba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. Allah. Lan. Geliyor.
Hani anlamamıştım. Kolaymış bu oyun. Döne döne bakacağız işte. Bir tek dur.
Biraz sonra daha zor olacak.
Lan durun. Bir de zorlan. Lan yürü. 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 Allah Allah, durun lan. Sonu nasıl geliyor bu oyunun?
Sonu.
Bismillah, bismillah, bismillah. Durdurun şunu. Şu karıdan da bıktım ha. Verdiği görevlere bak.
Sen de hiç ölmüyorsun ha.
Hepsinin sonunda ölüm var. Hayır, çıkacak.
Sen de hiç ölmüyorsun.
Ya.
Trende Huggy Wuggy kovala ne treni ya? O şey vagonda Huggy Wuggy kovalamıştı. Daha Huggy Wuggy seni öldürmeden turu kazandın.
Allah Allah.
Aha.
Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum. Ya nazar değdirdin ya. Bir susmadın.
Huggy Wuggy mi onlar? Waka Waki.
Aynı.
Yo. Waka Waki Huggy Wuggy'lerin küçük hali.
Tamam hagi bagi.
Huggy Wuggy de küçük.
Ya bir sus abla ya. Ben bunu nasıl yapacağım ya? Elim de kaymaya başladı korkudan. Korkudan demişim şey işte.
<laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, korkuyor.
Fazla oynamaktan. Yok yok, fazla oynamaktan. Hadi bismillah. Bir de dört köşeli yani. Geliyor. Tam şuradan geliyormuş. Sen düş. Bir de tam olarak da görmüyoruz nereden geldiklerini. En baştan hızlı başladı. Bu nasıl bir şey ya? Bir de atlamadan önce ses veriyorlar. Ya Rab. Bismillah. Allah. Şurada. Allah sen de git. Tam burada geldi. Şurada gözü gözüktü. Konsantrasyon çok önemli burada.
Arkadaşlar en zor oyun galiba. Deki Mommy Long Legs'in verdiği görevlerdeki oyunlarındaki.
Zaten 3 tane yerden girdik. Üçünün arasında en zor buymuş. Öyle diyor Abdullah.
Ha?
Ay. Dur bir dur.
Hı?
Geç içe. Hayır. Bitti. Bitti vallahi bitti. Yes.
Değil mi?
Ne oldu? You did it. Kıskandı kıskandı hadi. Ne diyorum? Fazla da İngilizce de yok.
Ha.
Abi.
Yukarı baksana.
Ne?
Yukarı bak.
Bakıyorum.
Ha dur, pardon, bu sefer yukarıdan değil. Şuraya bak. Hı.
Tamam aldık.
Öbürküsünde kesin yenileceksin. Çünkü ne olacağını anlamayacaksın.
3 tane kağıdımız var. Şunu okuyamıyoruz zaten. Bunlar da başka bir şey. Hadi hadi.
Şu
İstediğini getir. Ben hepsini yenerim. It's never.
daha demin niye öldün o zaman?
Ben yok, o şanslandı. Elim kaydı.
Evet doğru söylüyorsun.
Tamam. Güzel. Düşmüyoruz değil mi burada? Zıplamamız lazım.
Ne zıplaması? Orada şey var.
Abdullah çok anlatıyorum bak.
Anlatmıyorum ki.
Sus. Bu niye böyle oluyor ya?
Al işte oyunu baka sok. Ha şu ilk önce şu merdivenden şey yap. Çok uzakta kalıyorsun.
Yürüyemiyorum.
Hı, tamam şimdi yap.
Ha. Nasıl yapayım? Şu var.
Ne dedim?
Allah seni be. Aa bak sınır. Tamam. Buradan da düşersek.
Onu 1000 kere yaptı.
Hadi eyvallah. Ben buraya girmem. Çok pis sesler geliyor. Ha, tamam gitti.
Her yerde öyle sesler geliyor.
Yo bu farklıydı. O ne lan? Lan. Allah Allah. Elim uyuştu ya.
Abi.
Heh.
Bir git şuradan. 2 saniye. Bir git. Şuraya gir. Şuraya. Ha. Tam şuraya. Şurada birazcık bekle.
Ay. Eyvah Huggy Wuggy.
<laughs>
Eyvah Huggy Wuggy.
Belki değildir.
Ya dur, bunun rengi değişik. Ne sırıtıyorsun oğlum?
Oğlum değil lan kızım.
Kız mı bu?
Uy. Bunun adı kismis.
Dur lan dur.
Yok lan sana zarar vermez o.
Emin mi?
Ha. O Huggy Wuggy gibi şey kötü değil.
Ay. Şuna şuna şuna. Kapıyı açtı gitti kral.
Kraliçe dedi.
Ya aman anladın işte.
Onu yakalasana.
Çok iyi kalpli.
Onu yakalasana.
Neredesin lan? Teşekkür etmeye gideceğim. Abla. Aman. İşimiz gücümüz sendeyiz.
Sana kapıyı açtı. Sen nasıl birisin?
Ya açtı da şimdi beni buradan kurtarmış değil yani. Sadece kapıyı açtı. Onu ben de yaparım. Ay dur lan dur, ne yapıyorum? Kapanacak galiba.
Hayır.
Ha buradaki elektrik gitti galiba. Ha bunun elektriğini alıp <laughs> öyle bir yavaşım ki oyun da dayanamıyor. Ya dur. Mümkün olduğunca hızlı yapacağım.
İçeri girsene, akılsız mısın sen ya? Şunun akılsızlığını.
Bitti bitti, elektrik bitti.
Ne yapacaksın? Arkana bak.
Ha. Her şeyi söyle, her şeyi söyle.
Bilmiyorum, arkanda bir şey olabilir diye.
Yalan söylüyorsun.
<laughs>
Bildiğinden. Ya kolay yerleri yapamıyorum ya. Sinirim bozuluyor.
Aslında burası zor, kolay değil.
Kolay.
No. Senin için en kolay yer neresiydi? Bonzo Bonnie mi? Yani Bonzo Bonnie de çok zordu da.
Çok kolaydı orası. Nerede nerede nerede? Ya bitti elektrik ya. Ha dur.
Tamam. Çek. Bu ne işimize yarayacak? Getiriyoruz da. Oyuncak mı götüreceğiz çocuklara?
Hı. Çocuklar korkması için ha. Şaka yaptım.
Tamam, anladık.
<laughs>
Şuradan at. Tamam, yine şuraya geçelim çünkü kesin bir şey olacak. Evet, anladık. Uygulamayı anladığımızda her şey oluyor yani. Ay. Son anda kaptık.
Son anda.
Lan. Al.
Ne diyecek?
2 saniye bakalım şuna.
Ha, ben bunu görmüştüm.
Her şeyi gördün zaten sen.
Yok, bunu sadece bir kere gördüm. Ve normalde şeyler geçerim.
Ya insanlarla alay etmeyi sevmiyorum da. Bu garı gibi konuşuyor lan. Boş konuşuyor, boş. Bitti. Ta oradan alacağım. Yok. Bismillah. Ya hak.
Bu arada ne dediğini anlamadın mı adamın?
Ya ne anlayacağım?
Adam şey diyor, ben karanlığın ötesinde uzun bacaklı bir kadın gördüm diyor. Yani bilmiyorum.
Ha, anladım. Dur.
Örümcek.
Alamıyoruz. Nasıl yapacağız söyle hemen. Fazla vakit kaybetmiyorum. Bilmiyor. Değil mi?
Biliyorum. Bir tanesini oradan alacaksın, bir tanesini de çok yakına bir yerden alacaksın.
Tamam, buradan.
Yokmuş.
Buradan.
Buradan. Nasıl giriliyor?
Görmüyor musun? Allah Allah. Bir çekil. Ha dur. Allah. Gel lan, gel gel gel. Ha, kapanmıyormuş. Ya çok akıllıyım ya.
Ne şaka.
Sen söylemeden yaptım.
Onları kıracak, oradan git.
Hadi. Bütün bu uğraş bunun için miydi?
Başka türlü nasıl kıracaktın?
Tamam arkadaşlar, video buraya kadardı. Gerçekten biz çok eğlendik. Umarız siz de eğlenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bye bye.